Merhaba sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Sol Yanım dizisi videosu ile birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle Sol Yanım dizisinin yeni bölüm setinden derleme toplama çok güzel eski bölümlerden ve yeni bölümlerden çekimlerden set görüntülerini sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım hazırladığımız videomuzu ve karelerimizi siz de beğenirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.